Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalmışsınızdır. Öyleyse kanalıma destek olarak abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugün sizler için herkesin seven oyuncularından olan Sefir'in Kızı dizisinin başrol oyuncusu Neslihan Atagül'ün yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayalım.